Agahuyam Alevi mezhebim Şia Kızılbaşım.
Gönderen Feyzullah Çınar 24 Ayar Kızılbaş.
Geldim şu alemi ıslah edeyim, ıslah edeyim. Özümü meydanda gördüm sonradan, gördüm sonradan.
Bir gün evrakları kaydederken bir baktım Feyzullah Çınar. Dava açılıyor savcılık tarafından. Aa, bizim Feyzullah bu ya, bizim diyemiyorum daha da, kesin bilmiyorum. Dur bakayım dedim. Kaydettim evrakı. Hemen içine araladım. Bu dava açılmadan evvel nüfus kağıdını savcılık nüfus suretini alıp dosyaya koyuyor. Şimdi nüfus şeyine bakarsan Feyzullah'la görüşmeden kim olduğunu anlayabilirim yani. Ben o isimlere, memleketlere çok önem veren ve hiç boş çıkmışlığım yoktur yani. Bir açtım ha, Sivas.
Hı.
Sivas Divriği. Bilmem neresi köyün, Çamşığı köyü. Aa, ben aşağısını okumayacağım. Babası Ali, anası Fatma.
Tamam, bu bize.
Bu bizim dedim yani.
İlk sefer 1969'da Feyzullah Çınar'la tanıştım.
Hı hı.
Ve bir gün ben İstanbul'daydım, bir afiş gördüm. Yani Hacı Bektaş Gecesi olacak.
Hı hı.
Harbiye'de bir yerde. Oraya gittim. Program başladı. Ve ilk önce Feyzullah çıktı. Ben Feyzullah'ın ismini tanımıyordum. Fakat fevkalade bir güzel bir sesi var. Feyzullah tam yani bu gayet natürel bir ses.
Bir sesi var. Hı hı.
Konservatuvardan geçmedi yani bu natürel bir sesi vardı.
Evet.
Ve fevkalade güzel sesi vardı.
Kimisi yedek subaylığını bitirdi, kurban kesilecekmiş. Öyle bir tane. Beni de çağırdı, bir minibüs beni aldı götürdü Alevilerin kaldığı bu Gecekondu mahallesine.
Hı hı.
Orada kocaman bir ev, böyle biz 10 kişiye yakın bir de saz çalan vardı. Yukarıda oturuyoruz. Bunlar aşağıdaki salonda 200 sazcı var. Bir tanesi iri yarı. Şimdi öbürü çaldı, ben ondan pek haz etmedim açık söyleyeyim. Diyorum ya aşağıdakiler de bir çalsın kimisi. Abi bu adam palavı, aman Allah'ım ya Rabbim, bir başladı ağlamaya. Ulan bu kim? Neyse yemek memek o geldi, sen de nesin kardeşim, ben de Feyzullah Çınar. Kartımı verdim, sen bir Cumhuriyet Gazetesi'ne gel dedim. Öyle kimseye çaktırmadan. Geldi sarmaş dolaş, tüberküloz.
İtfaiyede çalışıyor. Sivaslı, Kızılbaş'ın teki. Artık bu benim canım ciğerim oldu abi.
Ha, ben şimdi hemen kafaya Feyzullah'ı nasıl getireyim buraya? Ha, ben de hemen oradan adresini aldım. Tuzlu Çayır, bilmem ne sokak. Bir mektup. Feyzullah Çınar dedim. Ben Uzunköprü Adliyesi Ceza Mahkemesi zabıt katibiyim. Elime dedim bir davanız geçti. Bizim Uzunköprü'de çıkış kapısı Yunanistan'a. Dedim vize yaptırmamışsınız pasaportu. Pasaport kanunu muhalefetten savcı dava açtı. Altına not, Alevi misin diye bir soru işareti <laughs> yazdım.
Ve bir zaman ben ona dedim, Feyzullah yani sen biliyor musun sen Allah'ın aslanısın ya Ali, onu söyler misin? O gülmeye başladı, o dedi ki yani o Allah kendisidir. Ve o başka bir şey nefes başladı, ben Ali'den gayri Tanrı bilmezim.
Evet.
Yani o sanki gök başıma düştü.
Alevi toplumunun sol kimliği vardır. Bu da karşı durmaktan, işte bir duruş sergilemekten. Bu anlamda gerek Feyzullah Çınar, gerek Aşık Mahsuni Şerif, yani söyledikleri türkülerle az bedel ödemediler. Kendi kimliklerinin ötesinde bir de toplumsal yapısı, o toplumcu yapısı bedeller ödediler. Bu da onların zaten ayrılmayan kardeşi gibiydi, ikizi gibiydi. Yani bu anlamda keşke Alevi inançlı türkülerini söyleseler de bunu söylemeseler değil, zaten ikisi iç içeydi. İkisi bir vücutta bulunmuş iki şey gibiydi. Yani iki adı olsa bile tek vücut gibiydi.
Bir haftaya varmadı mektup geldi. <laughs> Çocuklar, oranın en yaşlısı da benim daha eskiden beri. Hepsi üstüme geldi. Cemal abi, Cemal abi mektubun geldi. Mektubun geldi, hiç kimse üstüne bakmıyor. Dedim getir ver bana. Bir de baktım üstüne gönderen Feyzullah Çınar 24 Ayar Kızılbaş. Adrese bak.
Ya şimdi Feyzullah Çınar aslında bana göre söyleyiş tarzı, yani sanki Feyzullah Çınar kendi içinde bir arya tekniğiyle okuyan birisi. Sanki yani birazcık daha böyle şey alsa, eğitim alsaymış, operacı olurmuş.
Feyzullah Çınar halk müziği kültürüne çok hakim bir usta her şeyden evvel. Yani dağarcığında çok eski havalar, ustamalı çok eski havalar, o geniş bir müzik kültürü, geniş bir söz kültürü, Anadolu'yu böyle kucaklayabilecek nitelikte geniş bir saz ve söz kültürünün içerisinde çok güçlü bir yapısı var.
Feyzullah Çınar'da bir duyguyla beraber daha böyle halk tipi ama kendi içinde de müzikal yapısında da yine operacı gibi okuyan, işte tipik bir bariton bas arası bir sesiyle müzikal yapısını ben böyle değerlendiriyorum. Yani birazcık daha hatta yani bağlamasını Ki o dönemlerde çok iyi çalıyordu tabii. Yani bu son dönemlerde bağlamasıyla herhalde birazcık daha etkin teknik olarak, çalma tekniği olarak olsaydı herhalde dünya çapında uluslararası birisi olabilecek bir müzikal yapısı vardı söyleyiş tarzıyla.
Bana göre Feyzullah Çınar çok önemli bir kültür taşıyıcısı. Yani birçok havayı biz Feyzullah Çınar'la tanıdık. Kenarda köşede kalmış birçok havayı belki o yorumladı. Yeniden hayat bulmasını sağladı. Kuşaklar arasında aktarılmasını sağladı. Bu yönüyle de çok çok önemli. Bu yönleriyle de ben çok önemli buluyorum Feyzullah Çınar'ı. Şu var ki Feyzullah Çınar'ların, işte Daimilerin, Beyhanilerin, Davut Sularilerin, Neşet Ertaşların, bunların attığı bıraktığı izler kesinlikle dünya durdukça da yok olmaz.
Abi bir gün hapse düştü bu. Gönderildi cezaevine. Doğuya. Ben bunu arayayım dedim bir gün. Açtım cezaevi müdürü. Efendim dedim ben Cumhuriyet Gazetesi'nden Fikret Otyam. Vay Fikret amca nasılsın, ne var ne yok. Nedir? Ben bilmem kim ya. Sen nerede orada? Ben müdürüm. Müdür dedi, aman dedim ya bizim burada Feyzullah diye bir arkadaşımız var. Çok iyi dedi vaziyeti dedi. İyi dedi. İsterse konuş dedi. Ha konuşabilir miyim dedim. Anladın mı baba dedi. Ayda yılda dedi. İlk defa istirahat ediyorum. Bana elleşme dedi.
Efendim Mihneti Baba'ya gidiyor, diyor ki Mihneti Baba diyor. Ya ben kendimi hissetmiyorum diyor. Herhalde göçüm yakın diyor. Bana güzel bir parça söyle de ben ölmeden ona bir kaset. Mihneti Baba da aynı Sayın Otyam gibi onun sevdiği canlardan biriydi. Bir parça yapıyor. Parçanın son dörtlüğüne diyor ki Feyzullah'ım ne ağladım ne güldüm, ne yitirdim ne aradım ne buldum. Koskoca bir çınardım, kurudum kaldım. Dallarım yaprağını döktü gelemem deyince rahmetli şöyle gür sesiyle Mihneti diyor. Ne var? Pirim diyor. Benim hırsız olduğumu sana kim söyledi? Ben bugüne kadar hiçbir parçaya, benim olmayan bir parçanın altına Feyzullah diye isim koymadım. Ya babarenler bunu ben veriyorum, ben yazıyorum sana, hayır efendim. Mihnetimle ağladım ne güldüm. Bunu söylemezsen ben bu parçayı kasetime koymam diyor rahmetli Feyzullah Çınar.
Şimdi Serçeşme'de bir de seninle hatırlıyorsun bir karşılıklı bir yazı yazıştık. Ben Feyzullah Baba'nın ölüm yıl dönümüne denk gelen bir tarihte işte Feyzullah Çınar anısına bir çalışma yapılmalı. Bu da Fikret Otyam'ın elinden çıkmalı diye bir yazı yazmıştık.
Evet.
Arkasında bununla ilgili sen de tabii ki bunu, evet olumlu böyle bir şey yapılmalı demiştin ama biz o çalışmayı başlattık.
Evet.
O çalışma devam ediyor. Şimdi kamera arkasındaki arkadaşımız da Kaya Aydoğan da <laughs> şimdi o arkadaşımız devam ediyor o projeye.
O benim belalımdır efendim. Benim belalı evladımdır o. Evet. Ne güzel.
Efendim benim çok muhterem bir dostum var. Fikret Otyam ve Filiz Otyam. Onların da şimdi gönülleri burada olsun. Onların aşkına şöyle bir içelim.
Bir gün eve geldim. Filiz tarla var evin yanında Gazipaşa'da budanmış şey, biçilmiş. Filiz orada dolaşıyor. Ulan öğlen öğlenliği dolaşıyor. Eyvah dedim, birimizden gitti. Ya onların ailesinden ya bizden. Ya ne oldu dedim, cipten indim. Bir şey yok, hadi gel dedi yukarı. Bindi yanıma, geldik eve. Ya ne oldu dedim. Ya inanmayacaksın. Ne oldu? Feyzullah'ı kaybettik dedi. Hüngür hüngür ağlıyor. Ulan niye ölsün koca eşek kadar herif ya? Aa, tam saat 1'i açtım, ajansta yok. Abi 11 ajansında bir çıktı eyvallah dostlar diye. Hüngür hüngür ağlayacağım, hiç ağlayamadım. Hiç.
Bir zaman Mahsuni ile inlerdin. Cömert idin, bir ikramı bilmerdin. Piroğluydun, mürşitleri dinlerdin. Gerici, yobazı oyardın Feyzo.
83'te toprak bağrını açtı, ozanlar babası Çınar'ı seçti. Gönlümün bülbülü yuvadan uçtu. Senin yerin kolay dolmaz Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah. Senin yerin kolay dolmaz Feyzullah.
Mihneti derne ağladım, ne güldüm. Ne getirdim, ne aradım, ne
İnşallah Allah.
Yani.
Allah Allah. Nebi Kerem Ali Üstadımız Kutbül Evliya Hünkar Hacı Bektaş Veli.
Allah Allah.
Allah Allah.
Dolumuz dolu ola, yardımcımız her zaman olduğu gibi yine Şah-ı Merdan Ali ola.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bu içeceğimiz dolular da Hakk'a yürüyen yegane dostum Feyzullah Çınar'ın dolusu olmuş ola.
Allah Allah.
Allah Allah.
Feyzullah Çınar'ın deminden, didarından da bilhassa inancından cümle canları, dostları, kardeşleri ve hazır mihmanları ayırmamış ola.
Allah Allah.
Feyzullah Çınar'ın da demi devranı ya. Feyzullah Çınar'ın demine, evliya keremine sadece gerçeğe hü diyelim.
Eyvallah.
Ruhu şad olsun.